Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün nerede miyiz? Bugün havacılık ve uzay bilimleriyle ilgili bir gezide, müze de diyebiliriz, gezi de diyebiliriz, bir etkinlik de diyebiliriz. Şöyle Emir Bey bizi buraya gezdirecek. Burası havacılık alanı. Şöyle. Evet. Uzay yarışı. Şöyle. Roketler ve çocukların ilgisini ala çekebilecek bence muazzam şeylerden bir tanesi. Şöyle. Şu uçak Türk Hava Yolları'na ait. Reklama girdik şu an. Hoppa. Evet, astronotların içeride sıkışık bir vaziyette bu şekilde titriyor. Düğmeler bu şekilde basıyorsunuz. Kalkımınızı daha sağlam yapıyorsunuz bu aletle. Evet. Şöyle. Emil Bey makineyi çalıştırıyor. Evet, görüyorsunuz pervaneler ve minyatür uçaklarımız mevcut. Ya, helikopter helikopter. Evet. Bence gelip görülmesi gereken yerlerden bir tanesi. Etkinliklerde yapılan. Kapadokya'ya gitmek istemişimdir fakat bak. Kuşlar. Evet.
Başka?
Yorum yapman lazımdı. Evet, bin dokuz yüz altmış. Aracı bin yedi yüz seksen üç. Balon ilk uçuşların denendiği balonlar. Annem bir şey söylüyor bak. Ama bunu buraya koyman lazım. Uçur.
Bunu buraya koyacağım. Gelin. E, ben yaptım. Poyraz'ın sırası gel. Şimdi bu, bu, bu Uğraştı ortada.
Bu ne ya? Neyse gelsin.
Ha gerek gerek. Neye basacaksın? Hadi bas.
Buna bak.
Bas, bunlar ne uçuruyormuş? Evet, uçağımızın tekerleğini oynadık. Hadi şimdi yukarı çıkalım. Oba. Çıkıyoruz şimdi yukarıya. Şöyle. Şöyle pilotumuz.
Bak yangın şeyi de var.
Tamam gel otur. Hadi o tarafa çekilin.
Kemerinizi bağlayın de. Uçuşa hazırız de. De.
He bak.
Uluslararası Uzay İstasyonu'na varmış olacağız. Uluslararası Uzay İstasyonu Merkez Kontrolü.
İki dakika mı? İki dakika mı?
Şu an Uluslararası Uzay İstasyonu dışında çalışan astronotlar var. Kenetlenmenin son derece yavaş gerçekleşmesi gerekmektedir.
Aha geldik.
Kenetlenmeye hazır mısınız? Kenetlenmeye yüz altmış yedi metre kaldı.
Kenetlendik. Hoş bulduk, kolay gelsin.
Beğendiniz mi aşağısını?
Evet, çok güzelmiş. Kolay gelsin.
Bence burayı daha çok beğendim. Salonuna gelebilirsiniz. Çıkışlarımız sol taraftan kafeterya geçidi. Göreceksiniz. Buyurun böyle başlangıç noktasına.
Teşekkür ederiz.
Ederim.
Kolay gelsin.
Alo.
Wow.
Uy.
Wow.
En sevdiğim astronot. Bu. Buna dokunabilir miyim?
Bu ne biliyor musun?
Dokunayım mı? Bir şey olmuyor.
Bu bir güneş.
Dolaş dolaş. Alo. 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 Alo.
Uzay aracı, aracı oluşturma.
Zeynep. Ben sana yardımcı
Uzayda sen de mi bulunuyorsun? Şimdi şu tarafa doğru gideceğiz. Uçuyormuşuz gibi yapalım. Dur bekle.